Gezen o dağlarda gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş.
Demokrasi nöbeti tutan Malatyalıları yalnız bırakmamak adına dün gece hükümet meydanına gelen ünlü sanatçı Esat Kabaklı büyük ilgi gördü. Önce sahne alan Kabaklı, sevilen şarkılarını Malatyalılar için söyledi. Vatandaş da şarkılara hep bir ağızdan eşlik etti.
Kim düşmanın kimsez oğlum. Mesela Brüksel'i bir kenara yaz oğlum. Yaz oğlum. Bayraklar. Dostun kim? Sez oğlum. Ay yıldızı ak. O mübarek bayrak. İşte bu bayrak. Bir daha.
Ünlü sanatçı Esat Kabaklı daha sonra TV Malatya Haber Merkezi muhabiri Selçuk Dönmez'e önemli açıklamalarda bulundu. Türk milleti Çanakkale ruhunu bir kez daha yaşadı ve Alevi, Sunni, Kürt, Türk birlik içinde mücadele ettik diyen Kabaklı, bizim milletimize de bu yakışır dedi.
Böyle Malatya'da bu gibi hallerde buluşmak hoş değil. Daha değişik şekillerde buluşmak daha güzel. Ama zaman mekan o değil. Zaman bu zaman ve devletimizin bekası önemli. Ve biz bu devletimizin ilelebet baki kalması için bu meydanlardayız. Bu meydanlarda halkımız, milletimiz nöbet tutuyor ve doğru da yapıyor. Büyük yerden gelen emir de çok güzel. Efendime söyleyeyim. Onun için varını yoğunu millet dökmüşse bizler de dökeceğiz. Terimizi koşturacağız ve bugünlerde topluca dünyanın saldırdığı bir devletiz biz. Dünya saldırıyor bize. Böyle bu terör merör değildir. Bu bana göre Amerika'nın direkt saldırmasıdır bize. İçimizdeki köpekler ve şeylerden, hainlerden birlik olup onları kullanarak bizi gerçekten savaş yaptılar yani bizden ve biz de onu püskürttük. Ben böyle kabul ediyorum. Tabii ki her meydana gittiğimizde bu coşku her yerde var. Dün Elazığ'daydık, bugün buradayız, yarın Susurluğ'a gideceğiz, öbür gün Bozüyük'e gideceğiz. Ve her yerde millet teyakkuz içinde devletine ve milletine ve iradesine sahip çıkıyor. Çünkü tabii birlik beraber, tabii ki burada zaten ben o birlik beraberlik mesajlarını da vermeye çalıştım.
Birden 70'e birlik beraberlik.
Alevisi, Sunnisiyle türkülerimiz, kültürlerimiz hepsi bir iç içe geçmiş. Biz bir millet olmuşuz. Biz türkülerimizi beraber okuyan bir milletiz. Onun için bizi hiç bölemezler. Ben hiç kuşkum yok. Biz hep birlik kalacağız. Bu vatanı biz birlikte vatan eylemişiz ve birlikte bu vatanda yaşayacağız.
En güzel vatan bizim vatanımız. Dünyanın en özgür ülkesidir. Bunu bilsin bu bizim millet. Öyle başka ülkelere benzemez burası. Gerçekten çok özgürüz. Biz sanatçı olarak her yeri geziyoruz ve bizim devletimizin ve bizim milletimizin ne kadar özgür, ne kadar rahat yaşadığımız anlaşılır. Çıksınlar dışarıya. Onun için vatanımıza sahip çıkalım, toprağımıza sahip çıkalım. El bizden üstün değil, biz onlardan çok üstünüz. Biz imparatorluk kurmuş bir milletiz. Biz o milletin çocuklarıyız, biz o ecdadın çocuklarıyız. Kendimizi hiçbir zaman hakir görmeyeceğiz, küçük görmeyeceğiz. Gerçekten büyük bir milletiz. Çağ açmış, çağ kapatmış, 600 yıl bu coğrafyaya hükmetmiş bir devletin çocuklarıyız.